Köylerin ismini söyleyecek. Ne demiştiniz? Katırlı'nın
Katırlı'nın hamuru, Moradoba'nın çamuru, Gencelli'nin sazları,
hamuru, Muradaba'nın çamuru, Gencelli'nin sazları,
Engürü'nün gazları, Umur Bey'in kızları, Garsay'ın kelleri,
Engür'ün kazları, Umur Bey'in kızları, Karsağın kelleri,
Gemicin beyleri, Gürle'nin kabadayıları,
Gemicin beyleri, Gürle'nin kabadayıları,
Akkarımın evden kaçan karıları,
<laughs> Akkarım'ın <laughs> evden kaçan hanımları,
He. Dutluca'nın sarıları,
Dutluca'nın
sarıları, sarıları, He, sarılar yani sarı insanları, He, sarıları.
sarıları, sarı insanları, Dutluca'nın sarıları,
Sölez'in bal yapmaz arıları.
Sölöz'ün bal yapmaz arıları.
O yana kadar biliyor.
<laughs> Heceleri bilmiyorsunuz.
Evet, yani,
Heceler, ondan sonra Paşapınar var, Mamıca, Narlıca var.
ya o Narlıca falan onlar da çok onlar daha şey kalır.
İyi. Bu tarafta Çakırlı tarafını biliyor musun?
He?
Çakırlı, Yeniköy, Keramet.
O tarafa gittim ama yani, o da katıl yok o yanda ben.
İyi. İyi, Allah razı olsun. Şimdi sizin köyün tarihini anlatırken Selçuklulardan itibaren gelirdiniz.
Evet. Evet.
Gemiç de öyle Selçuklulardan.
Evet.
Osmanlı Devleti kurulduğunda Gemiç vardı. Gemlik de vardı.
Var tabii vardı.
Fethedilmişti.
Katıl da vardı.
Bursa zaten Osman Bey zamanında fethedildi ama Bursa'nın bir şeyi kalmamıştı.
Evet.
Hani İstanbul gibi.
Evet.
İstanbul'un etrafı fethedildi. Bir İstanbul kaldı. Onu da Fatih Sultan Mehmet fethetti. Allah razı olsun. Tekrar isminizi söyler misiniz?
Ahmet Güngör.
Ahmet Güngör, Katırlı. Benim Katırlı'dan çok akrabam, arkadaşım var ama sizin köyün kooperatifini çok beğeniyorum.
Evet.
Her tarafta söylüyorum. Zeytin kooperatifini.
Evet, biliyorum canım tabii.
Başka bir kooperatifler örnek alsınlar. Katırlı kooperatifi.
Evet, tabii.
Hepsi battılar. Bizim köyünki de battı.
Bu bizim köy şeyden aldı.
Evet.
Mustafa'lı vardır. Şöyle şey, İzmir'in ilçe orada vardır, Mustafa'lı'da.
Evet. He. Kapatıyorum Ahmet Güngör Bey. Hacısınız herhalde değil mi?
Efendim? Hacı evet.
Hacısınız herhalde. Hacı Ahmet Güngör, Katırlı köyünden. Allah razı olsun. Türk oğlu Türk.